Evet, kurmuş olduğum Kodu Game Lab programı masa üzerine kısa yol şeklinde geldi. Bunlardan yeşil olan simgeye çift tıklıyorum. Şimdi programımızın arayüzünü birazcık tanıyalım. Araçları nasıl kullanacağız? Ufak bir tasarım örneğiyle de devam edelim. Gelen menüden direkt ok seçeneğine tıklayarak yeni dünyamızı oluşturalım. Gelen seçeneklerde yeni dünya, dünya yükle, topluluk gibi seçenekler mevcut. Biz şu an yeni bir dünya oluşturacağımız için bunu seçmemiz gerekiyor. Daha sonra kaydettiğimiz dünyaları tekrar açıp devam etmek için de dünya yükle seçeneğini kullanacağız. Ama şimdi yeni dünya seçeneğine tıklıyorum. Yeni dünya için hazır şablonlar da var. Belki bunları daha sonra kullanırız. Ama şu an için ben boş dünyayı tercih ediyorum. Bu seçeneğe tıkladım. Şimdi şu aşağıda benim araçlarım bulunuyor. Bu araçları nasıl kullanacağımı ufak bir tasarım örneğiyle göstereceğim. İlk önce bilmemiz gereken temel araç şu el işaretinin olduğu kamera nesnesi. Farenin sağ ve sol tuşlarını kullanacağım burada. Farenin sağ tuşuna basılı tutarak çevirdiğim zaman dünyamı üç boyutlu bir şekilde görme olanağı buluyorum. Sol tuşla da yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorum. Hangi açıyla daha rahat dünyayı tasarlarsanız o açıyla hareket etmenizi öneriyorum. Daha sonra bu dünyanın zeminini genişletmek için şu görmüş olduğunuz zemin fırçası aracını kullanacağım. İlk önce tıklıyorum. Farenin ucunda belli bir kare alan belirliyor. Fareye sol tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi yeni alanlar ekliyorum. Tek tek eklersem bu şekilde oluyor. Ama basılı tutarak da gezdirip direkt böyle bir alan oluşturabilirim. Kamera açımı birazcık küçülttüm. Diyelim ki fırça boyunu büyütmek istiyorum. Şu an zemin fırçası aracı seçili. Klavyedeki yön tuşlarından sağ oka basarsam fırçamın boyunu büyütebiliyorum. Yine yön tuşlarından sol oka tıklarsam fırçamın boyunu küçültebiliyorum. Bu seçeneklerle yeryüzünü istediğim boyutlarda yapabiliyorum. Şu boyut benim için yeterli. Şimdi buraya sol tıkladım. Fırçamın boyutunu yeniden küçülttüm.
Böylece geniş bir alana sahip bir dünya için yeryüzümü inşa etmiş oldum. Ama peki diyelim ki yeryüzümün farklı bir renkte olmasını istiyorum. Sadece yeşil çimenlik olmasın. O zaman şu zemin fırçası aracının sol üst köşesinde bir seçenek var. Bu seçeneğe tıkladığım zaman farklı farklı zemin renkleri mevcut. Bunlar arasından istediğimi seçebiliyorum. Buradaki renkler ve tasarımlar aslında tamamen dünyayı inşa eden kişinin hayal gücüne kalmış. Birçok farklı seçeneği de mevcut. Ben burada şu on yedi numaralı rengi de alacağım. Fırçamın boyutunu, fırçamın seçenekleri de var. Kare, yuvarlak veya belli bir e, düzlemde olmasını istiyorsam buna göre de seçebilirim. Ben bu seçeneği seçiyorum. Fırçamın boyunu biraz küçülterek şu alanlara etrafına kahverengi olarak bir zemin inşa ediyorum. Evet, şimdi baktığım zaman benim ortası yeşil, kenarları kahverengi bir dünyam var. Bir sonraki aracım yukarı aşağı vadiler veya tepeler yarat aracı. Bu aracı seçtim. Ben şu kahverengi yerlerden birazcık dağ ve tepeler yapmak istiyorum. Yine görmüş olduğunuz gibi benim fırçam geldi aslında mouse'umun, imlecimin tam üzerinde. Buradayken fareye sol tıklarsam görmüş olduğunuz gibi bulunduğu alanda tepeler oluşturuyor. Kamera açısını şöyle düzeltirsem daha rahat görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bunu yukarı aşağı vadiler veya tepeler yarat aracıyla yaptım. Sol tıkladığım zaman bu tepeler arttı. Diyelim ki bu kadar yüksek olmasını istemiyorum. O zaman yine aynı aracın fare ile sağ tuşuna bastığım zaman bu sefer bu tepeler azalıyor. Bir sonraki aracım, en çok kullanacağım araçlardan biri nesne aracı. Bu dünyaya eklemek istediğim ne varsa bu araç sayesinde ekliyorum. Şu sarı parantez bu aracın seçili olduğunu gösteriyor. Bu seçiliyken yeryüzündeki herhangi bir yere sol tıkladım. Önüme şöyle bir liste geliyor. Bu Kodu Game'in kendi kütüphanesinde hangi araçlar varsa, hangi nesneler ya da hangi karakterler varsa bunları buradan ekliyorum. Örneğin ağaçlar için farklı farklı çeşitleri de mevcut. Bunlardan bir tanesini seçiyorum ve bunu şöyle bir köşeye götürebiliyorum. Yine nesne aracı seçilirken başka şeyler eklemek istiyorum. Yeryüzüne tıkladım. Şöyle bir menü var. Mesela buradan kale alabilirim.
Eklemiş olduğum nesneler üzerinde renk, büyüklük, yükseklik gibi özellikleri değiştirebiliyorum. Nesne aracı seçiliyken bir nesnenin üzerine gittiğimde sarı ışık yanıyor. Bu onun değiştirilebilir olduğunu gösteriyor. Üzerinde sarı ışık varken klavyedeki ok tuşlarına tıkladığım zaman, yani yön tuşlarına tıkladığım zaman yukarıda görmüş olduğunuz renk paletindeki renkler arasında geçiş yapıyorum. Böylece istediğim rengi seçebiliyorum. Ağacın üzerine geldim, yine sarı ışık yandı. Ağacın rengini de istediğim renkte yapabiliyorum. Peki büyüklükleri nasıl yapacağım? Nesnelerin üzerine geliyorum. Yine sarı ışık yanmış oluyor. Fareyle sağ tıklıyorum. Şuradaki seçenekler arasında bakın büyüt, küçült veya yükseklik değiştir, döndür gibi seçenekler var. Büyüt, küçült'e tıklıyorum. Boyutunu buradan istediğim boyuta getirebiliyorum. Daha sonra şöyle kapattığım zaman bunlarla oynayabildiğim için kendi hayalimdeki dünyayı tasarlamak daha kolay. Peki tasarım aşamasında benim işimi kolaylaştıracak başka neler olabilir? Şurada dünya ayarlarını değiştirdiği bir kısım var. Bunu diğer videolarda ara ara değinerek her özelliğini kullanmaya çalışacağım. Ama genel olarak buna tıklarsam mesela gökyüzünü değiştirebiliriz. Şöyle bir seçeneğe tıkladım. Tabii bu menüden geri çıkmak için her zaman E S C tuşunu kullanmam gerekiyor. Klavyenin sol üst köşesinde bulunan E S C tuşuna bastığım zaman o menülerden çıkış yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi gökyüzünün rengini değiştirebildim. Yine tekrar geliyorum dünya ayarlarına. Aydınlatma seçenekleri de mevcut. Oyunun başlama ayarları, bunlara daha sonra değineceğim. E S C tuşuna basarak buradan çıkıyorum. Bir sonraki araç olarak anlatabileceğim engebelileştir aracı. Yine tepeler oluştururken biraz daha sivri tepeler oluşturmak istiyorsam ya da Minecraft'taki gibi daha böyle keskin hatları olan tepeler olmasını istiyorsam, engeller istiyorsam bunu kullanıyorum. Örnek olarak bunu şu şekilde bir görelim. Bakın şu tepeler aracı ve engebelileştir aracı arasında şöyle bir görünüm farkı var. Sizin dünyanızda nasıl bir tasarım istediğinize bağlı olarak bunlardan birini kullanabilirsiniz.
Şurada bir de bir su aracı var. Belki ilgi çekiyordur. Bu da belki denizaltı ya da e, oyununuza böyle bir göl, küçük bir kuyu şeklinde bir şeyler inşa etmek isterseniz kullanabileceğiniz araçlardan biri. Bunu seçtiğiniz zaman direkt tıkladığınız alana su ekliyor. Tabi gördüğünüz gibi tüm dünyayı burada su basıyor. Çünkü bunun kapalı bir kısmı yok. Belki e, bir çukur şeklinde bir şey kullandığınız zaman sadece oraya ekleyebilirsiniz. Bu suyu geri almak için yine farenin sağ tuşunu kullanıyorum. Aslında Kodu Game'in kullanımı şu açıdan basit. Bir şeyi eklemek için sol tuşu kullanıyorsanız silmek için veya kaldırmak için de farenin sağ tuşunu kullanıyorsunuz. Örneğin zemine eklerken sol tuşla ekliyorken sağ tuşla da silebiliyorum. Şimdilik böyle bir tasarım aracı mevcut. Bu menülerden şurada oyunu başlat tuşu var. Eğer şu menüleri görebiliyorsanız şu an tasarım modundasınızdır. Oyunu başlat tuşuna bastığınız zaman bakın şu an oyunun oynanacak olan haliyle karşılaşıyoruz. Tabii şu an hiçbir karakterimiz ve kodlamamız olmadığı için bu oyunu oynayamıyoruz. Çıkmak için, yani tasarım moduna geçmek için E S C tuşuna basıyorum. Bu oyunu eğer kaydetmek istiyorsam en önemli kısımlarından biri. Şu ana menü, ana menüye tıkladım. Burada dünyayı kaydet seçeneğini görüyoruz. Buna tıklıyorum. Buna tıkladıktan sonra şurada oyunuma bir isim vermem gerekiyor. Her seferinde yaptığınız farklı farklı oyunlara farklı isimler vermeniz gerekiyor. Çünkü aynı ismi farklı projelere verirseniz en son kaydettiğiniz proje kaydolur. Ben buna ilk dünyam şeklinde bir isim veriyorum ve kaydet tuşuna basıyorum. Diyelim ki ben bu programı kapattım. Daha sonra bu oyuna nasıl geri ulaşacağım? Şimdi onu da göstererek bu videoyu sonlandıracağım. Programı tekrar açtığımda en başta söylediğim gibi dünya yükle diye bir kısım gelecekti. Dünya yükle kısmına tıklıyorum. Bakın en son kaydettiğim proje ilk dünyam. Az önce bu ismi vermiştim. Bu olduğu için bunu tıklıyorum ve düzenle moduna geri geldiğim zaman bu dünyaya kaldığım yerden devam edebiliyorum. Evet, tasarlamış olduğum üç boyutlu dünya bu şekildeydi. Buradaki tasarım tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Sonraki videolarda nasıl karakterler eklediğimize ve bu karakterleri nasıl kodladığımızdan bahsedeceğim. Hoşça kalın.